Bu, tarihin en güçlü kalkanı olarak biliniyordu. Öyle ki katı demir zırhı bile delebilen keskin bir mızrak, bu kalkanın yüzeyinde en ufak bir iz bile bırakamıyordu. Bir süre sonra süvarilerden biri kalkanın üzerinde garip bir şey fark etti. Yüzeyde çok küçük bir delik vardı. Bunun bir zayıf nokta olduğunu düşünerek mızrağını dikkatlice nişanladı ve tüm gücüyle o deliğe fırlattı. Ama o delik bir tuzaktı. Düşmanı kandırmak için bilerek tasarlanmıştı. Amaç, saldıranı açık vermeye zorlamaktı. Mızrak etkisiz kalınca komutan durumu anında anladı. Elini kaldırdı ve emri verdi. Strateji değiştirin, tüfeklere geçin. Ateş serbest. Süvariler silahlarını kaldırdı. Tetikler tek tek çekildi. Savaş alanı bir anda kurşun yağmuruna tutuldu. Ama o anda inanılmaz bir şey oldu. Atılan her mermi geri sekti. Askerler donup kaldı. Kimse gözlerine inanamıyordu. Çünkü bu sıradan bir kalkan değildi. Dış yüzeyi esnek metal halkalardan oluşuyordu. İç kısmı ise kalın bakır plakalarla kaplıydı. Bu iki katman birlikte darbeyi emiyor ve geri yansıtıyordu. Kalkan neredeyse yok edilemezdi. Dakikalar içinde süvarilerin mühimmatı tükendi. Yeniden doldurmaya çalıştıkları sırada kalkan taşıyıcılar saflarını tekrar kilitledi. Kalkanları öne doğru sertçe vurup gür bir haykırışla karşı saldırıya geçtiler.